Buraya neden geldik? Araba uçuruma düşmemiş mi?
Bay Uniyal dedi ki detaylı bir arama yapın. Belki kazayla ilgili bir delile ulaşırız.
Araba alev aldığı için ceset tamamen yanmış efendim.
Güzel Canvi'mizi bu halde görmeye dayanamazsın.
Aklını mı kaçırdın sen Canvi? Eğer Viraj seni orada görürse o zaman her şey biter. Her şey.
Güz Masalı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal 7'de.